Herkese merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Son çeyrek bilançoları gelmeye başladı. iki bin yirmi üçün son bilançoları Garanti Bankası'nın açıkladığı bilançoyla bugün itibariyle başladı. Biz de hemen iyi beklediğimiz bilançosu yüksek gelebilecek şirketleri hemen hazırladık. Şimdi onlara bakacağız beraber. Hangi şirketlerin bilançosu diğerlerine göre iyi gelir? İyi bilanço açıklayan şirketlerin hisse fiyatı da yukarı gidecektir. Özellikle bilançodan önce, yani bilançodan önce hangi, hangi şirketin bilançosunun iyi geleceğini tahmin ederseniz o hissenin yükselişini de kaçırmamış olursunuz. Çünkü bilanço açıklandıktan sonra zaten herkes öğrenmiş oluyor. Herkes onu atlar ama ondan sonra daha öncesinde alanlar onlara malı yıkacaktır. O yüzden bu videoyu izlemenizi öneriyorum sizlere. En iyi bilanço beklediğimiz şirketlerden ilki Türk Hava Yolları olacak. Türk Hava Yolları bildiğiniz gibi bir dünya markası. Türkiye'yi falan aşmış bir durumda. Ee, önceki bilançosu da çok iyi gelmişti. Zaten hava yolu şirketlerinin en iyi bilançoları üçüncü çeyreklerde gelir. Yazın turizm arttıkça hava yolu şirketlerinde karları, satışları artıyor. Bu sebeple en iyi bilançolar genelde üçüncü çeyrekte gelir. Ama iki bin yirmi üçün son çeyrek bilançosunda da yine iyi bilanço beklediğimiz şirketlerden ilki Türk Hava Yolları olacak. Hemen finansallarını incelemeye geçtiğimizde iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi üçü kıyaslayalım hızlıca. Satışları üç yüz elli sekiz milyara ulaşmış son çeyreğe göre. yüzde altmış bir artmış satışları. Esas faaliyet karı yüzde seksen iki. üçüncü çeyrekte iki bin yirmi üçte net karı altmış dokuz buçuk milyar lira olmuş. Türk Hava Yolları'nın yüzde seksen birlik bir artış gerçekleştirmiş geçen seneye göre. Dönem varlıkları yüzde on beş, duran varlıkları yüzde on, finansal borçları da çok yüksek oranda diyebiliriz. üç yüz yetmiş dört milyarlık finansal borçları var. Net borcu ise yüz doksan altı milyar. Bu net borçta ise yüzde yedilik bir düşüş gerçekleştirmiş. Bir borç ödemesi gerçekleşmiş. Öz kaynaklarını da yüzde yirmi sekiz arttırmış. Burada olumlu bir durum var diyebiliriz. Tabii daha detaylı bakarsak çeyreklik satışlara baktığımızda sürekli bir artış olduğunu görmekteyiz. Çeyreklik FAVÖK de artmış, çeyreklik net kar da en son açıkladığı bilanço ile beraber çok fazla yükselmiş geçmiş dönemlere göre. Şurada bir zarar varken şimdi elli bir milyara kadar kar etmiş bir çeyrekte Türk Hava Yolları. Bu biraz daha düşecektir fakat, e, genel olarak iki bin yirmi üçün sonunda iyi bir bilanço açıklamış olacaktır. Türk Hava Yolları rasyolarına baktığımızda F K'sı sadece dört seksen iki, daha son bilanço gelmeden P D D D'si de bir on. Gelecek karlarla iyice bu düşecektir. Piyasa değeri de şu anda üç yüz yetmiş sekiz milyarla borsamızın en büyük şirketlerinden Türk Hava Yolları. E, brüt kar marjına baktığımızda, e, ilk çeyrek düşen yüzde on dörtlere düşen marj şu anda yüzde otuzların üstünde, yüzde otuz ikilerin üstünde, çok iyi bir oran diyebiliriz. Net kar marjına, FAVÖK marjına baktığımızda bir yükseliş söz konusu, iyi, olumlu olarak yükseliyor. Cari oran bizim için önemli kalemlerden birisi.
birin üstünde olmasını isteriz. Çünkü kısa vadeli borçları ödeyebilme gücünü gösterir aslında cari oran bizlere. Birin üstüne son çeyrekte atmış. Daha öncesinde sürekli yükselmiş. Cari oran yukarı gitmesi de bizim için olumlu. En son olarak da birin üstüne çıkmış. Türk Hava Yolları'nda işler olumlu gidiyor diyebiliriz. Kaldıraç oranı da yaptığı işleri ne kadarını borçla yapıyor onu gösteriyor bize. Genelde bunun altmış elliden düşük olmasını bekleriz. yetmiş sekizlere kadar çok yüksek bir oran yetmiş sekizler, yani riskli diyebileceğimiz bölgelere çıkmış iki bin yirminin ikinci çeyreğinde. Fakat sürekli düşüş göstermiş, sürekli iyiye gitmiş, iyi yönetilmiş ve en sonunda altmış üçe kadar düşmüş. Bunun da biraz daha düştüğünü varsayırsak, varsayarsak şirketin işleri gayet olumlu gidiyor diyebiliriz. Öz kaynak karlılığına baktığımızda da bu da önemli rasyolardan birisi. yüzde otuza yaklaşmış. Bu da yüzde otuzlarda olduğu sürece gayet bir iyi oran diyebiliriz. Türk Hava Yolları'nın işleri iyi gidiyor diyebiliriz. Böylelikle iyi bilanço beklediğimiz ilk şirket Türk Hava Yolları oldu. Şimdi isterseniz ikinci şirketimize bakalım. İkinci şirketimiz Oyak Çimento olacak. Oyak Çimento da yine son bilançosunda çok iyi bir bilanço açıklamıştı. Yine iyi bir bilanço bekliyoruz çimentoculardan. Ee, çimento sektöründe de çoğu şirket yine iyi bilanço açıklayacaktır. Sadece Oyak Çimento üzerinde düşünmeyin ama biz özellikle Oyak Çimento'yu almak istedik. Onun tekrar e, iyi bir bilanço açıklayacağını tahmin ediyoruz. Hemen Oyak Çimento'nun da bilançosuna bakalım. Geçen seneye göre satışlarını yüzde doksan ikiye katlamış. Brüt karı yüzde yüz elli altı büyümüş. Net dönem karına baktığımızda yüzde iki yüz ellilik bir yükseliş var. bir buçuk milyardan beş nokta dört milyar liralık kar elde etmiş. iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde. Şöyle baktığımızda zaten çeyreklik satışlar sürekli artmış. En sonunda altı buçuk milyarlık bir, e, satış gerçekleştirmiş. FAVÖK'te sürekli bir artış. Net karda, e, bir geçen senenin son çeyreğinde iyi bir net karı açıklamış. Şimdi tekrar iki bin yirmi üç on iki gelecek. iki bin yirmi üç on ikide de buralarda bekliyorum. Dönem varlıklarına baktığımızda yüzde yirmilik bir artış. Duran varlıklarda yüzde yirmi sekizlik artış. Finansal borçlarını yüzde otuz üç azaltmış. Net borçta da zaten eksi de, yani alacaklı şirket yüzde seksen de alacaklarını arttırmış. üç nokta altı milyarlık şirketin alacağı var. Herhangi bir net borcu yok. Öz kaynakları da on milyardan on iki milyara çıkararak Oyak Çimento'da müthiş bir bilanço gelmiş çeyrekte diyebiliriz. Son çeyrekte de çok iyi bilanço açıklamasını beklediğimiz şirketlerden birisi. F K'sı şu an dokuz, P D D'si beş nokta doksan dört, şu anda piyasa değeri yetmiş altı milyar lira. Brüt kar marjına bakarsak yine Türk Hava Yolları'nda olduğu gibi burada da brüt kar marjı yukarıya gitmiş. Ee, sondan önceki ikinci çeyrekten üçüncü çeyreğe geçerken yüzde ikilik bir düşüş olmuş. Fakat çok önemli değil. Buralarda sürdürürse, yüzde otuzlarda bile sürdürürse bu marjı olumlu diyebiliriz. FAVÖK marjı da sürekli yükselen bir grafik. Net kar marjı, e, iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde çok yükseklere çıkmış.
Fakat sonra tekrar, yani bu sürdürülebilir bir net kar marjı değil zaten. Çim-, özellikle bir çimento şirketinde yüzde otuzlar, hatta şu an bile yükseklerde diyebiliriz. Bunu yüzde otuzlarda bile devam ettirse bizim için olumludur ki devam ettirecektir yine son çeyrekte. Cari oran demiştik ki birin üstünde olursa iyi olur. Zaten Oyak Çimento'nun birin üstünde, az önce de bakmıştık, net borcu olmayan bir şirket. bir nokta dörtlerden şu anda en sonda iki nokta birlerin üstünde cari oran. Yani borçlarını finanse edebiliyor. Borcu yok zaten, net borcu. Kaldıraç oranında ellinin altında olmasını bekleriz demiştik Türk Hava Yolları'nda. Burada gördüğümüz gibi bir aralar kırk beşlere kadar çıkmış fakat şu anda iyice iyi seviyelere, otuzlu seviyelere kadar gelmiş. Öz kaynak karlılığına baktığımızda ise müthiş bir oran var. yüzde doksan yediye kadar çıkmış öz kaynak karlılığı yüzde otuzlardan. O da üç kat artmış. Şirketin bilançosu, finansalları iyi gidiyor. Bunun bozulacağını son çeyrekte de düşünmüyorum. İyi bilanço açıklayacak ikinci şirketimiz Oyak Çimento oldu. İsterseniz üçüncü şirketimize geçelim. Üçüncü şirketimiz Astor Enerji. Astor Enerji'nin çok fazla, e, yatırımcısı mı var ya da sadece seviyorlar mı bilmiyorum. Fakat çok fazla seviliyor ama herkesin yatırımı var mı onu bilmiyorum ama çok fazla sevildiğine eminim. Astor Enerji çok iyi bilançolar getiriyor. Yeni halka arzlardan diyebiliriz aslında. Tahminen bir iki yıllık bir şirket ama çok iyi getiri elde etti. Ee, çok iyi bilançolar getirdi. Gerçekten son iki üç yıl içinde bir sürü şirket halka arz oldu. Fakat en iyisi ya en iyilerinden, hatta en iyisi diyebiliriz Astor Enerji için. Hemen bilançosuna bakarsak satışlarını yüzde doksan iki arttırarak sekiz nokta sekiz milyara çıkarmış. Net dönem karında üç milyar olarak kaydetmiş. üçüncü çeyrekte açıkladığı bilançoyla bunu son çeyrekte de sürdürmesini bekliyoruz. Zaten e, bu tarz şirketler, özellikle yeni halka arz olmuş şirketler, özellikle enerji şirketleri sürekli aldıkları işleri, ihaleleri, e, kapa göndererek yatırımcılarına bilgisini veriyor. Astor'da çok fazla aldığı ihalelerle, e, aldığı işlerle haberlerini gönderdi. Aslında bilançonun da öngörüsünü tahmin etmemizde bize bir mesajdı bunların hepsi. Biz de buradan yola çıkarak iyi bilanço getirecek listemizi Astor'u aldık. Net dönem karı üç milyar olmuş demiştik. Dönem varlıklarını yüzde yirmi üç, duran varlıklarını yüzde yirmi arttırmış. E, net borca baktığımızda az önce Oyak Çimento'da olan durum Astor Enerji'de de var. Astor Enerji'nin de herhangi bir net borcu yok. bir buçuk milyar alacağı varken bunu da iki nokta üç milyara çıkarmış. Şirket iki nokta üç milyar alacaklı durumda. Öz kaynakları da altı milyardan yedi nokta altı milyara çıkmış. Şirkette buraya kadar her şey olumlu gidiyor. Ee, şunu beş değil de on çeyreklik olarak bakarsak, çeyreklik satışlara baktığımızda sürekli bir artış söz konusu. Özellikle son çeyrekte iyi bir artış gerçekleşmiş. FAVÖK'te aynı, çeyreklik net karda aynı oranda artış göstermiş. Yani her şey hala olumlu gidiyor. F K'sı otuz bire yükselmiş. P D D D'si on beşe yükselmiş.
E, şirkette olumsuz diyeceksek bu rasyolar var. Hisse senedi fiyatı, evet şirket iyi bilanço açıklıyor. Hisse senedi fiyatı belki açıkladığı bilançodan daha iyi gidiyor olabilir. Fakat bazıları di-, diyor ki e, geleceği fiyatlıyor, ge-, açıklanacak sonraki birkaç yıl sonraki bilançoları fiyatlıyor. Kat ve kat artacak diyor bu satışlar ve net kar. Doğru ama ne kadar ilerisini fiyatlıyor? Bunu artık kendiniz düşünmelisiniz. F K otuz bir P D D'de on beş lira kadar yükselmiş. İlk başta baktığımız Türk Hava Yolları borsanın en büyük şirketi P D D'si bir ondu. Bunu unutmayın. Tabii ki de aynı bakmamak lazım ama arada da on beş kat olmamalı benim görüşüme göre. Piyasa değeri yüz on yedi milyara kadar çıktı. Brüt kar marjına baktığımızda yüzde otuz yüzde kırklarda gidiyor. Gayet bir iyi bir oran Astor Enerji için. Favök marjı da oralarda, e, genelde yatay olarak gidiyor. Bir düşüş gerçekleşmiş sonra toplamış şirket. Net kar marjı da yüzde yirmi üçlerden otuz dokuz kırklara kadar yükseltmiş. Şu anda otuzlu civarlarda. yüzde otuz kar marjı Astor Enerji için olumludur. Cari oran birin üstü bizim için iyidir demiştik. Zaten hep birin üstündeymiş şirketin. iki nokta yirmi dörtmüş en sonunda. Kaldıraç oranı da ellinin altı iyidir demiştik. E, altmış beşlerden burada da sürekli düşüş görmemiz bizim için olumlu. E, son çeyrekte de bu muhtemelen düşecektir. Öz kaynak karlılığında bir gerileme mevcut. Bunu tekrar toplamasını ya da buralardan daha fazla aşağı gitmemesini bekleriz tabii ki de. E, muhtemelen de zaten daha fazla altına gitmeyecektir. Astor Enerji'de iyi bilanço beklediğimiz üç veya dördüncü şirkette, unuttum sayısını, siz takip ediyorsunuz videodan. Diğer hissemize geçelim isterseniz. İyi bilanço açıklamasını beklediğimiz diğer şirket ise Türkiye Sigorta. Türkiye Sigorta son çeyrekte çok iyi bir bilanço getirmişti. Yine önceki şirketler gibi bunu tekrar sürdürecektir. Ama enflasyon dönemlerinde sigorta şirketleri için, e, durum olumsuzdur genelde. Çünkü, e, aldıkları, yani ürettikleri, burada da zaten primlerine bakacağız. Primleri, e, mesela yıllık bir kere alıyorlar ve ondan sonra mesela adam prim ödedikten on birinci ay sonra bir kazaya karıştığında bu prim o kazanın belki onda biri bile etmiyor çünkü enflasyon yüzünden. Şirket buradan zarar yazabiliyor tabii ki de. Enflasyon olduğu dönemlerde sigorta şirketleri kötü desek de Türkiye Sigorta son çeyrekte iyi toparlandı ve iyi bir bilanço getirdi. Bu çeyrekte de iyi bir bilanço getirecektir. Çünkü çeyreklik prim üretimlerini zaten takip edebiliyoruz. Ee, sat prim üretimini yüzde yüz kırk arttırarak otuz sekiz milyara kadar çıkarmış son çeyrekte. Ee, net dönem karında beş yüz milyon liradan beş milyara çıkararak yüzde sekiz yüz elli üçlük bir artış kaydetmiş Türkiye Sigorta. Bunu son çeyrekte de üstüne koyacaktır muhtemelen.
Ee, öz kaynaklarını da sekiz nokta altı milyardan on bir nokta altı milyara çıkararak yüzde otuz beş arttırmış. Beklenen net hasarını da altı milyardan on milyara çıkmış. Burada yüzde yetmiş beşlik bir olumsuz durum var. Fakat Türkiye Sigorta için sıkıntı olmayacaktır. Çeyreklik prim üretimine baktığımızda sürekli bir artış olduğunu görüyoruz. Bu da arttıkça şirket için işler olumlu gidecektir. Fakat enflasyonun artacağını daha düşünüyorsanız e, sigorta şirketlerinde biraz daha tedbirli olabilirsiniz. Ama özellikle bazı şirketler zaten fiyatları ucuz kaldı, iyice baskılanmıştı. Onlar da, e, geleceği fiyatlayabilir tabii ki de. Türkiye Sigorta'da çeyrek net karda, e, son açıklanan bilançoda diğer çeyreğe göre bir düşüş gerçekleşmiş fakat buralarda yine seyredecektir. E, son iki bin yirmi üçün son açıklanacak bilançolarında iyi bilanço getirecek şirketlerden birisi bize göre Türkiye Sigorta olacaktır. İsterseniz diğer şirkete geçelim. İyi bilanço getirecek şirketlerin arasına banka koymazsak olmazdı zaten. Çünkü bankalar en yüksek karları açıklayan şirketler oluyor. Ben kendi açımdan bankaları sevmiyorum. Bankalara baktığımızda geçmiş verilere de çok fazla, e, getiri elde edildiğini göremiyoruz. Hem dolar bazlı zaten çoğu şirkette iyi bir getiri yokken T L bazlı da büyük kayıplar var banka sektöründe. Bu demek değil ki bankalardan para kazanılmaz. Kısa dönemlere bakıldığında çok iyi paralar kazanılabilir. Özellikle son zamanlara baktığımızda, özellikle hatta son bir yılda en iyi getiriyi neredeyse bankalar getirdi. Ee, son zamanlarda da iyice zaten yabancı kurumların açıkladığı raporlara göre bankalar hakkında olumlu, iyi raporlar, analizler yapılıyor, açıklamalar yapılıyor. Bunlar da bankaları yukarı götürdü. Bankalar arasında da en çok sevdiklerimin arasında Akbank yer alıyor. O yüzden Akbank'ı seçtim. Yoksa tüm neredeyse küçük bankalar hariç Akbank, Yapı Kredi, İş Bankası, zaten Garanti Bankası bilançosunu açıkladı. O da beklenenin üstünde gelerek zaten diğer bankalar hakkında bize bir ipucu vermiş oldu. Biz Akbank'a özel olarak bakalım. Net dönem karını otuz sekiz milyardan elli bir milyara çıkarmış. Son açıkladığı bilançoda yüzde otuz beşlik bir artış gerçekleşmiş. Baktığımızda çeyrek net karı biraz yatay kalmaya başlamış. Ee, yine bunun üstünde bir kar, buralarda bir kar açıklayacaktır. Krediler artmış, olumlu diyebiliriz. Öz kaynakları da yüz altmış dokuz milyardan yüz doksan milyara kadar çıkmış. Akbank'ı yine banka sektörünün iyi bilanço açıklayacağını göstermek amaçlı aldım. Ee, yoksa bankaları çok sevmiyorum. Dilerseniz listemizin son şirketine geçelim. Listemizin son şirketi tabii ki de banka sektöründe ya da sigorta sektöründeki gibi sıkıcı sektörlerde değil, demir çelik sektöründe. Ee, ilk aklınıza gelen Ereğli veya Kardemir değil. Kendisine şimdi bakalım hangi şirket. Listemizin son sırasında Kocaer Çelik var arkadaşlar. Kocaer Çelik de iyi bilançosunu getirmesini beklediğimiz bir şirket. E, satışlarını son çeyrekte baktığımızda yüzde otuz iki arttırmış iki bin yirmi ikiye göre. E, esas faaliyet karını bir nokta iki milyardan bir buçuk milyara çıkarmış. Net dönem karı dört yüz milyon civarlarından bir nokta bir milyara yüzde yüz kırk sekizlik bir artış göstermiş. Dönem varlıklarının yüzde on sekiz, duran varlıklarının yüzde dört arttırmış. bir nokta sekiz milyardan da bir nokta beşe indirmiş.
Borçlarını öz kaynaklarında da yüzde on beşlik bir artış gerçekleştirmiş. Kocaer Çelik'te işler olumlu gidiyor gibi. Son açıkladığı e, kap bilgilerine göre de şirket iyi işler almaya devam ediyor. Bunun için de iyi bilanço getirmesini bu çeyrekte de bekliyoruz. Çeyreklik satışlara baktığımızda sürekli bir artış gerçekleşmiş. Çeyreklik satışların son bilançoda da yükseleceğini, buralarda olacağını düşünüyoruz. Bu yüzden listemizin son şirketi zaten Kocaer Çelik. Çeyreklik F A V'ye baktığımızda da yine satışların da aynı oranda. Net karda bir e, satışlara göre burada giderler ağır basmış. Enerji ve işçi maliyetlerindendir muhtemelen. Daha detaylı tabii bilançoyu incelemek lazım. Biz üstün körü bakıyoruz şu anda. Fakat yine de bir nokta bir milyar gibi bir net kar açıklamış. Son çeyrekte üç yüz kırk sekiz milyonluk bir kar açıklamış. Yine buralarda olsa bile karımız geçen seneye göre çok iyi olacaktır. Çünkü geçen senenin son çeyreğinde üç yüz milyon liralık bir kar açıklamış. Şimdi beş yüz milyonluk açıklasa gayet iyi bir oran olacaktır bizim için. F K'sı on yedi, P D D D'si de altı olmuş. Özellikle diğer demir çelik şirketlerine baktığımızda Ereğli Demir Çelik'in P D D D'si birlerde. Yani bu çarpanlara baktığımızda belki pahalı diyebiliriz. Astor'da dediğimiz gibi Kocaer Çelik de diğer şirketlere göre, diğer demir çelik sektöründeki şirketlere göre daha küçük bir şirket baktığımızda Ereğli Demir Çelik çok büyük bir şirket. Yıllardır borsada işlem gören. Fakat Kocaer Çelik büyümek isteyen, büyümeye devam eden bir şirket. O yüzden bunun için de geleceği fiyatlıyor, gelecekte elde edeceği karları fiyatlıyor diyebiliriz. Brüt kar marjına baktığımızda yüzde yirmi beşlerde demir çelik sektörü için iyi oranlar. Bunu e, yatay olarak sürdürse, düşürmese bile iyi. on altıya düşen brüt kar marjını tekrar yirmi üç yirmi beş civarlarında getirmiş. FAVÖK marjı da yine yatay olarak korunmuş. Net kar marjı son çeyrekte zaten e, net kardan da anlayacağımız üzere net kar marjı yüzde yirmi üçten yüzde onun altına inmiş. Bunun tekrar on beş yirmilere doğru gitmesini umuyoruz. Giderse iyi olacaktır. Cari oran yine birin üstünde. Yine yükseliyor. E, kaldıraç oranı düşmüş. yetmiş üçlerden çok riskli seviyelerden elli dokuzlara kadar indirmişler. Ondan sonra bir artış gerçekleşmiş. Bunun tekrar aşağı doğru inmesini umuyoruz. Öz kaynak karlılığı da yukarı gittiği için şirkette son açıklanan bilançolar olumlu gibi. Bunun son çeyrekte de e, süreceğini tahmin ederek videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bize göre son çeyrekte iyi bilanço getirebilecek şirketlerden bazıları bunlardı. Tabi tamamı değil. İsterseniz bunun ikincisini de çekebiliriz. Ama e, bu demek değil ki iyi bilanço getirecek şirket e, hisse senedi fiyatı yukarıya gidecek demek değildir. Az önce de aslında baktığımız şirketlerin bazı rasyoları, çarpanları çok yüksekti. Belki çoktan bunları fiyatlamıştır. Ne kadar iyi bilanço getirse de bunların hisse senedi fiyatı geriye düşebilir. Bunu göz önünde bulundurun, bulundurun ama kısa vadeli alsatlar yapılabilir, değerlendirebilir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videoların devamı için beğenip abone olarak bize destek verebilirsiniz. İstediğiniz tarz videoları da yorumlarda yazabilirsiniz. İyi günler.